Doğal teoloji nedir? Neden kollara ayrılmış doğal teolojiye ihtiyacımız var?
Teşekkürler. Davetiniz için çok teşekkür ederim. Doğal teolojiyle başlayalım. Doğal teoloji, dini inançlara destek olmayı amaçlar ve inançlara ön koşul olmayan varsayımlardan başlar. Öncelikle şundan bağımsız olarak vahiyden, kutsal metinlerden öğrendiklerimizden sadece insan gibi düşünelim ve normal akıl yürütme yöntemlerini kullanalım. Size William Alston'dan bir tanım vereceğim. Amerikan dini filozof diyor ki, dünyanın varoluşundan veya dünyanın düzenli yapısından başlayarak bu durumun en iyi açıklamasının bir tanrı veya ilahi yaratıcının evrenin ve evrenin düzenli yapısının arkasında olduğunu savunabiliriz. Bir tür rastlantısal var olma gibi bir açıklamadan çok daha iyidir. Doğal teolojinin uzun bir geçmişi var. Yüzyıllar öncesine dayanıyor. Hristiyanlık aleminde Thomas Aquinas, Tanrı hakkında bilgi sahibi olabileceğimizi düşünüyordu. Tamamen doğamızda var olan akıl yürütme yetimizde. Tanrı hakkında bilgi sahibi olmak inanmada ön koşullardandır. Pavlus'un Yeni Ahitinden bazı alıntılar yaptı. Avrupa Kilisesi'ndeki Reformasyon dönemiyle ilgili John Calvin şöyle diyor: Biz insanlar ilahi bir anlayışa sahibiz. Latince sensus divinitatis. Bu bizlere Tanrı'nın yaratıcılığı hakkında bilgi verir. Zira daha önemli olansa Tanrı'yı kurtarıcı olarak kabul etmektir. Bu da bizi dallara ayrılmış doğal teoloji kavramına getiriyor. Doğal teologlar biraz karışık bir tarihe sahipti. Darwin'in ortaya çıkışıyla en azından bir doğal teoloji alanının tamamen gereksiz hale geldiği düşünülüyordu. İnsan gözü gibi bazı karmaşık biyolojik yapıların varlığı için ilahi bir müdahaleye ihtiyacı olduğu düşünülüyordu. Darwin, gözlerin yüzlerce yıl boyunca nasıl oluşabileceğini ortaya koydu. Yüz milyonlarca yıl. Fakat bazı teologlar, bunlardan biri de Frederick Temple'dı, Canterbury başpiskoposu olmuştu, İngiltere Kilisesi'nin lideri. Ben de cemaatindeyim. Hayır, bu Tanrı'nın planını ortadan kaldırmaz dedi. Planı ifade etmenin bir çeşit yolu mu? Evet. Ama nasıl oluyor da evrim süreci diye bir şey var? Günümüzde Yeni ateizmin savunucularından Profesör Richard Dawkins adında biri var. Belki adını duymuş olabilirsiniz. Bir bilgisayar programı tasarladı ve bilgisayarının ekranına yansıttı. Biyolojik organizmaları temsil eden küçük yapılar olarak düşünün ve kuralları belirledi. Programa ekledi. Böylece başka yapılar üretmeye başladılar. Ve buna bağlı olarak yeni nesil yapılar. Dedi ki, hey presto, işte evrim böyle işliyor, Tanrı'ya gerek yok. Profesör Dawkins, bir düşünün. Bilgisayar programını kim yazdı, algoritmaları kim icat etti diye cevap verdi Presto. Şimdi, günümüzde doğal teoloji gelişiyor, özellikle de kozmoloji alanında. Kozmoloji, doğal teoloji, teoloji için iki meseleyi gündeme getiriyor gibi görünüyor. İlki, kainatın var olmaya başlaması, diğeri de yaşam için mükemmel ayarlanmış bir düzenin olması. Şimdi çok önemli bir argüman var. En başından beri çok önemli bir argüman. Orta Çağ İslam dönemine kadar uzanan, kelam kozmolojik argüman olarak adlandırılan düşünceye göre, var olmaya başlayan her şeyin varlığının bir nedeni vardır. Evren var olmaya başladı. Yani büyük patlamanın ve bu nedenle evrenin de varlığının bir nedeni vardır. 2012 yılıydı sanırım. Cambridge'de bir sempozyum düzenledik. Stephen Hawking'in 70. doğum gününü kutladık. Ünlü kozmolog ayrıca ateist de. Onun onuruna düzenlenen sempozyuma üzülerek katılamayacağını, çünkü hasta olduğunu, hastanede olmak zorunda olduğunu iletti ve gönderdiği mesaja göre, eğer evrenin bir başlangıç nedeni olsaydı, o zaman onu yaratmak için bir tanrıya ihtiyacı olacaktı. O da bu fikirden hoşlanmıyordu. Ama onun bir meslektaşı Alexander Vilenkin, sempozyumda kendi kanıtlarıyla çeşitli sonsuzluk teorilerini gösterdi. Eğer evreni zamanda geriye doğru izleyebilirseniz bir başlangıca gider. Elimizdeki tüm kanıtlar evrenin bir başlangıcı olduğunu söylüyor, diyor Vilenkin. Şimdi, mükemmel düzenden kastımız, bu konu fizik yasalarında yer alan sabit kavramıyla ilgilidir. Temel kuvvetlerin güçlerinin ve ortaya çıkan temel parçacıkların kütlelerinin büyük patlama sırasında çok yüksek doğruluk oranına sahip olmaları gerekir. Ancak bu şekilde evrende yıldızlar, gezegenler ve yaşam var olabilirdi. Şimdi, Tanrı'nın planıyla ilgili bir açıklama var. Belki de Tanrı bunu böyle ayarlamıştı.
Belki de bütün planı şu anda, İngiltere'den Türkiye ile sohbet eden yaratıkları bir araya getirmekti. Ya da bunun gibi şeyler. Fakat bir alternatif daha var, öne sürülen ana alternatif. Özellikle de ateistlerin kullandığı. Çoklu evren diye bir kavram. Muhtemelen sonsuz sayıda evrenden oluşan büyük bir yapı. Sabitlerin alabilecekleri tüm farklı değerlerden oluşan evrenler. Şimdi, tabii ki Tanrı çoklu evren yaratabilir. Bu şekilde bu evreni birçok evrenden biri haline getirebilirdi. Fakat, çoklu evrenler söz konusu olduğunda şüpheci yaklaşıyorum. Arkasındaki fizik hesaplamaları son derece spekülatiftir. Başka bir evrenden herhangi bir sinyal alabileceğimiz bile şüpheli. Bu basit bir hipotez değil. Geçmişe gidersek, 14. yüzyılda Ockhamlı William şunu diyor. Bir hipotezi açıklamak için gereken en az miktarda unsuru ve hipotezi açıklamak için de verileri kullanmalıyız. Çoklu evren basit değildir. Çoklu evrenler arasında da seçim yapmak zorundasınız. Tüm evrenler mesela hayatı var edemez. Son bir sorun daha var. Bundan bahsedeceğim, evrendeki düzenin büyüklüğü. Evrenimizde en az 10 üssü 11 galaksi ve en az 10 üssü 11 yıldız vardır. Aralarında da büyük bir düzen vardır. Yaşam yaratmak için sadece bir güneş sistemine ihtiyacınız var. Bu da bir düzenin değeri. Şimdi, her iki tür evren de çoklu evrende var olsun. Ama sorunumuz, buna göre tek güneş sisteminden oluşan evrende olma ihtimalimize nazaran, içinde bulunduğumuz uçsuz bucaksız evren ihtimali daha az olurdu. 10 üzeri 11 yıldıza sahip 10 üzeri 11 galaksiden oluşan evrenin, bu da biraz daktilo başındaki maymuna benzer. Sürekli tuşlarsa, eninde sonunda olmak ya da olmamak ortaya çıkacaktır. Sanırım bununla evreni açıklayabilirsiniz. Peki, ama biz o evrede değiliz. Shakespeare'in tüm eserleri gibi bir şey. Dediğim gibi her iki türde var olacak. Ama olasılık hesabı yaparsak bizim değerinde olmamız çok daha muhtemel olurdu. Çok ama çok büyük bir düzen mi? Evet. Yine de hiçbir olasılıkta içinde bulunduğumuz evrendeki kadar büyük bir düzeni bulamazsınız. Bu da doğal teolojinin kısa bir özetidir. Doğal teolojiyle ilgili sorun aslında Sizi ancak, ancak evrenin arkasında bir tanrı fikrine kadar götürebilmesi. Aslında doğal teolojinin iyi yanı, dinler arasında ortak paylaştığımız bir nokta olmasıdır. Ama dinlere inananlar olarak daha da ileri gidebilmemiz gerekiyor. Sahip olduğumuz daha spesifik inançları gerekçelendirmek zorundayız. Hristiyanlığın yeni ahitinde Saint Peter diyor ki, İçinizdeki umudun nedenini soran herkese, uygun bir yanıt vermeye her zaman hazır olun. Ateistler bu sefer de bize birçok dinin var olduğunu ve hepsi birbiriyle çeliştiğini söyleyecekler. Bu yüzden de Richard Dawkins gibileri hiçbirine inanmamamız gerektiğini söyleyecektir. Tabii ki hiçbirini incelemediği de belli. Birçok ortak noktayı da gözden kaçırıyor. Aslında bir tanrıya inandığımız gerçeğinin bile ötesinde, ki tek bir tanrının varlığına inanmamızla birlikte Yahudiler, Hristiyanlar ve Müslümanlar olarak aynı tanrıya inanıyoruz. Hristiyanlıkta, İncil'in büyük kısmı İbranice kutsal yazılardır. Eski Ahit dediğimiz kitap. Yani ortak pek çok yönümüz var. Ama benim de ilginç olarak bulduğum İsa Mesih hakkındaki bazı gerçeklerin Kur'an'da da geçmesidir. Kollara ayrılmış doğal teolojinin Hristiyanlıkta yapmaya çalıştığı, İsa Mesih'in hayatı, ölümü ve inandığımız dirilişi hakkında bize anlatılanları doğrulamaya çalışmaktır. Ama ilginç bir şekilde, Kur'an'da da bize İsa'nın bir bakire Meryem'den olduğunu söyler. Yine Kur'an bize İsa'nın mucizeler gerçekleştirdiğini de söyler. Yani dinler arasında bile bir ortaklık vardır. Ateist dostlarımızın bunu göz ardı ettiğini düşünüyorum. Ayrıca karşıt bilimsel teorilerin de olduğunu söylemek lazım. Genellikle elde verilerle hareket edilmektedir. Ama modern kozmolojiden bahsettiğimizde bu daha zor. Evrenin ilk saniyeleriyle ilgili bile farklı farklı karşıt teoriler bulunmakta. Kollara ayrılmış doğal teoloji de burada devreye giriyor. Dinleri ayrıntılarına inerek incelerken, doğal teolojiye benzer yöntemler de kullanarak, bir bakıma hipotezleri karşılaştırmak diyebiliriz. Çıkarımımızı en iyi açıklamaya odaklamaya çalışırız. Kutsal metinlerin gerçek olup olmadığını veya yüzlerce yıl sonra yazılmış bir tür inovasyon veya her neyse olup olmadığını gerekçelendirmeye çalışıyoruz. Bunun için de Bayesçi olasılık modelini kullanıyoruz. Eğer bir hipotez kanıtları olası hale getirirse, Bu kanıta dayalı olarak da hipotezin olasılığı artar ve buna benzer yöntemlerle hipotezleri karşılaştırabiliriz. Bahsettiğimiz konularla ilgili olasılık oranlarının kesin ne olduğunu hesaplamak çok zor. Bu hastalık için sağlık taraması yapmak vesaire gibi değil. Fakat diyebiliriz ki B ihtimalinden çok daha olası diyerek ve bu tür yöntemlerle açıklayabiliriz. Doğal teoloji ve buna bağlı olarak kollara ayrılmış doğal teoloji, hem dış etkenler tarafından, hatta hem de Hristiyan kilisesi içinden bile saldırıya uğramaktadır. 20. yüzyılın en ünlü teologlarından biri olan Karl Barth, der ki, Tanrı İsa Mesih'te ortaya çıktı. Nokta. Doğal teolojiyi bir kenara bırakalım. Kendisi bir müridi tarafından da eleştirildi. Görüşlerini anlatmaya çalışan, hatta kendisi Nazi rejimi tarafından infaz da edilen biri. Bonhoeffer, Barth'ın yaptıklarını vahiy pozitivizmi olarak değerlendirmişti. Şimdi asıl soruya hedef alıyoruz. Göz, gez, arpacık, Bonhoeffer, inançlı topluluk için bunun mükemmel olduğunu söyler. Ama inandığınızı başkalarına aktarmak istiyorsanız yeterli değildir. Son zamanlarda vaktimi geçirdiğim Cambridge'de teolog Brian Hebblethwaite şöyle demiştir: Doğal teoloji ve vahiy teolojisi arasındaki ayrımın kalkması gerekir. Bunun sebebi de akıl ve vahiy farklı bilgi kaynakları olarak ele alınamaz. Vahiy, konumuzun bir nedene dayandığını söyler. Ve bizden beklenense anlatmak, bunu yapmaya çalıştığımızda da kutsal metinlerimizi tarihsel analiziyle ele almaya başlıyoruz. Sanki sıradan bir kitapmış gibi. Bazılarımız için böyle düşünmek zordur. Ama biz bunu bilimsel bir altyapıyla yapıyoruz. Biliyorsunuz, kilisede İncil'den bir bölüm okuduğumuzda bu Tanrı'nın sözüdür diyoruz. Fakat bilimsel bir çalışma yapmak için sıradan bir kitap gibi düşünmelisiniz. Tanınan ünlü bir teolog olan Wolfhart Pannenberg'e göre, Barth, bahsi geçmişti, aslında irrasyonel öznelliğe dayalı bir anlayışa sahip, kendisi dışında hiçbir gerekçeye ihtiyaç duymayan bir inanç modelini savunuyor. Öte yandan alimler olarak cemaatlerimizin üyeleri için durum aynı olmayabilir. İnandıklarımızı inceleyebilmeliyiz. Pannenberg der ki, benim gerçeğim tek başıma benim olamaz. Eğer prensipte onu herkes için gerçek olarak ilan edemiyorsam, hatta belki başka kimse de görmüyorsa, O zaman maalesef benim için de gerçek olmaktan çıkar. Yani gerçeğin göreceliliği diye bir kavram yoktur. Aniden A için doğru ama B için doğru değil konusuna geliyoruz. Şimdi tüm bunlarla ortaya çıkan soru şu: bunu yaparken diğer dinler hakkında ne kadar bilgi sahibi olmamız gerekiyor? Çünkü açıkça çelişen iddialarla birlikte ortak yanlar da var. Pannenberg ve Hebblethwaite diğer dinler hakkında oldukça bilgi sahibi olmamız gerektiğini düşünüyorlar. Richard Swinburne ise farklı olarak, Oxford'da din felsefesi profesörü, çok fazla bilgiye ihtiyacımız olmadığını söyler. Sadece yüzeysel bir bilgi iş görecektir. Çünkü onun için Hristiyan inancını savunduğumdan benim için de aynı şekilde benzersiz iddialar bulunmaktadır. Böylece de diğer dinler hakkında çok fazla bilmemiz gerekmemesine bir neden olabilirdi. Şimdi elbette burada zaten aşırı zor bir durum var. Kim aynı anda birçok dinde uzmanlaşabilir ki? Gerçekten kim bilim ve teoloji alanında tam bir uzman yer alabilir ki? Ben disiplinler arası bir alandayım. Kahramanlarımdan biri de John Polkinghorne. Teolojik olarak çok iyi eğitimli biriydi ve bilimsel olarak da bilirsiniz tam adamıydı. Kollara ayrılmış doğal teolojiye girdiğimizde herkes tarafından kabul edilen varsayımlar yapmamız gerekir. Yine de Hristiyan teolojisinde bu şekilde davranmayanlar ve konuyu tersine çevirerek şunu diyenler olmuştur. Hadi doğal teolojiyi sistematik teoloji kapsamında değerlendirelim ve ayrıntılı olarak inandıklarımızdan başlayalım. Bana göstermeye çalışılandan başlanıyormuş, kanıtlanmaya çalışılıyormuş gibi geliyor. Öte yandan, bence herkes tarafından kabul edilen varsayımlar yapmamız gerekiyor. Bir diğer taraftan da kanıtlamaya çalıştığımızı dogmatik bilgilere dayandıramayız. Özellikle bir mucizevi bir olayla açıklamaya çalışmak gibi. Mucizeler hakkında da biraz konuşacağım. Sanırım ikinci sorunuzda geçiyor. 19. yüzyılda Alman teolog Ernst Troeltsch, geçmiş olayların güncel olaylarla benzeyebileceği bir benzerlik ilkesi ortaya koydu. Bu da mucizeleri dogmatik bilgilerle açıklamak gibi. Tarihsel çalışmalara başlamadan önce bile Pannenberg demişti ki, geçmiş bir olayın güncel bir olayla benzer olup olmadığı, olay hakkındaki yargınızı etkileyebilir. Ama onun altında yatan gerçek için bir kriter olamaz. Bir dogmatik bilgiymiş gibi basit bir şekilde açıklanamaz.
İşte burada size anlattıklarım, kollara ayrılmış doğal teolojiyi açıklayabilecek kısa bir özettir. Ve buradan yapmamız gereken çıkarım tarihi çalışmaların detayına inmektir. Ben size arka planda yatanın bir kısmını göstermiş oldum. Peki bunu neden yapmamız gerekiyor ve biz bunun üzerinde nasıl ilerleyebiliriz? Sanırım birazdan tekrar söyleyeceğim gibi, mucizelerle bağlantıları nelerdir? Bu konuda tarihsel çalışmaların yerine geçebilecek başka bir yol yok. Tarihsel araştırmanın ve kitabımda birçok ünlü alimden de yararlandım, özellikle Hristiyan dünyasında olanlardan. Böylece umarım dallandırılmış doğal teolojiyle ilgili sorunuzu cevaplayabilmişimdir.